Selam arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Ben TayFUN. Bugün Yüksel'le beraber manyak bir seriyle beraber yine karşınızdayız. Bugün Yüksel'le
Bir günü nasıl geçireceğimiz, hangi parayla, kartlarımızda bir lira, yüz lira,
Konuş artık.
beş bin lira,
hayır bin lira, on bin lira.
on bin lira var.
Birin, birin katları.
Evet, birin katları.
Birin katları.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar şu şekilde içeriğimiz uzun zamandan beri YouTube'da olmayan tamamen Survivor tarzı, tamamen Survivor tarzı, az para kime gelirse sürünecek, gerekirse direnecek, gerekirse aç kalacak, susuz kalacak ve bugünü o parayla bitirmeye çalışacak.
Aç kalacak, susuz kalacak.
Ya da para bana çıkarsa ben ona güzel etkinlikler, cezalar yaparak sizlerle beraber eziyetimizi edeceğiz arkadaşlar.
Bana çıkacak. Şimdi ben kartlarımızı getireyim.
Şimdi Yüksel kutumuzu getirsin. Kartlarımızı çekelim. Ne çıkacak? Evet arkadaşlar, şimdi kesinlikle kuramızda hile ya da hurda hiçbir şey yok.
Hile burada yok.
Şimdi kartları biz seçeceğiz. Kime hangi para gelirse bu parayla, o parayla hayatta kalmaya çalışacak.
Bugün geçinecek öyle o parayla.
Yalnız içeriği biraz daha eğlenceli hale getirebilmek için bir lira, yüz lira, bin lira, on bin lira ve bonus tekrardan bir lira.
Evet.
Olacağı için, olacağı için olacak işte.
E, kader olarak.
Anladınız siz de.
Ya Allah diyerek
Bence şöyle hafif e, hafif arkadaşlar şimdi Yüksel'in önce bir gözünü kapatalım, şöyle karıştıralım.
o düşün. Kapattım.
Kesinlikle hile ya da hurda yok.
Kapattım.
Kesinlikle Yüksel şimdi seçecek arkadaşlar. Seç Yüksel.
Hop.
Hop, oho!
Aa!
Ne kadar komik.
Koy onu. Koy onu.
Olmaz olmaz.
Hayır hayır, koy onu, koy.
Bu.
Arkadaşlar kesinlikle hile veya hurda yapmadan bugün sizlerle beraber en güzel en güzel cezaları, en güzel etkinlikleri yapacağız.
Ver bana.
Bir saniye. Bugün büyük ödül bana çıkarsa Yüksel'e Yüksel'e çok güzel bir ceza da gelecek arkadaşlar.
Çıkmayacak.
Takipte kalmayı unutmayın.
Sabunum düştü.
Şimdi şimdi kartları seçiyoruz. İlk kartı sen seç.
Tamam. Ben şunu seçeceğim.
Tamam.
Evet, açacağım.
Bir saniye.
Açacağım. Açmaya hazırlanıyorum. Açacağım. Açıyorum. Evet. Arkadaşlar açacağım. Açıyorum. yüz T L. yüz T L.
yüz T L'ye ne yapacaksın ki?
<laughs> Olsun. En azından en azından elli lira mazot alırım.
yüz T L'ye ne yapabilirsin ki?
elli liraya da bir simit yerim. İki simit yerim. Yerim.
elli liraya, elli lira,
Karnım doyar benim. Sana bir lira çıkacak bugün.
elli liraya bence hiçbir şey, yüz lira, yüz liraya hiçbir şey yapamazsın ki.
Bugün eziyetleri göstereceksin.
yüz liraya, yüz liraya bir gün hiçbir şey yapamazsın.
Yapacağım. Yaparım. Bugün göstereceğim yüz liraya neler yapacağım arkadaşlar. Çek abi. Aha. Aha. Geliyor. Hadi lan. Ne yiyor?
Hissettim.
on bin lira mı?
bin lira.
Hissettim. Yemin ediyorum var ya.
bin lira geliyor herhalde.
Yemin ediyorum ki var ya. Açıyorum.
Aç artık, aç artık. Aç artık, Acun gibi misin ya? Aha bir. Sıfır olmasın. Aç artık.
Dur.
Aç artık.
Dur bir saniye ya.
Aç artık. Aç artık.
Arkadaşlar.
<laughs> bir lira geldi. bir lira geldi.
Eğer eğer bir lira gelirse gerçekten size zahmet kanala abone olup videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
TayFUN abi çok büyük eziyetlere devam ediyor arkadaşlar.
Aşağıda yorumlara da yorumlara yorumlara da belirtmeyi unutmayın gelmesini istediğiniz içerikleri. bir lira gelirse bir lirayla sakız bile alınmıyor ama
İki liraya var ya bir lira bile alınmıyor. Bir liranın maliyeti tam olarak üç lira, üç, üç.
bir lirayla hayatta kalmayı deneyeceğim. Ama bence bin lira.
Ben sana yedirecek bir şey bulurum abi. <laughs> Ağlama, ağlama.
Yemin ediyorum kan şekerim düştü. bir lirayı görünce bir lirayı görünce bir lirayı görünce kan şekerim düştü.
Tamam abi, ben, ben sana sakız alacağım bugün.
Yemin ediyorum.
<laughs>
Bugün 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 en kötü bin lira bana çıkar ve havuza giderim diye düşündüm.
Evet abi, senin ne kadar havuz sevdiğini bildiğim için, seni ne kadar sevdiğim için bak seni havuza getirdim bugün. bir lira bile çıksa havuza getirecektim.
Sen adamsın.
Tabii ki de seni.
Sen sen adamsın.
Ama ama bana güven abi. Güven. Gözlerini kapat. Sana bir sürprizim var. Bak havuza da getirdim zaten seni.
Ya gözlerini kapat olayına gerçekten sana güvenemiyorum ya.
<laughs> Abi hiç merak etme. Sen kapat, geliyorum ben.
Ya gerçekten ya.
Geliyorum abi ben. Geliyorum. Evet ama açmayacaksın abi.
Tamam söz.
Söz mü? Evet.
Hı.
Otur abi. Heh, otur abi.
Yüksel.
<laughs>
Oğlum bu ne? Oğlum dur, oturamıyorum, dur dur. Dur.
Otur abi. Açma ama.
Dur.
<laughs> Otur abi.
Yüksel bu ne?
Otur abi.
Yüksel.
Al kırmızı balık gölde, kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Yüzme balık yüzme.
bir liralık havuza beni soktun.
Evet abi, bir liralık havuz.
bir liralık havuza soktun. Peki o zaman yüz liralık havuz nasıl olur?
Nasıl olunuyor peki?
Olsun. Bundan bir liralıktan iyidir bu.
Arkadaşlar yüz liralık havuz mu?
Evet.
bir liralık havuzu gördük. Hayatta kalmaya çalıştık. Boğuyordu beni suyla. Şimdi sıra yüz liralık havuzda.
yüz liralık havuz.
Bu paralarla ne kadar etkinlik yapılabilir? Bu kadar yapılabilir. Biz de bu kadarını yapıyoruz. Yüksel, yüksel yüz, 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 yüz.
Değil mi abi? Abi yapma abi. Abi yapma abi.
yüz lira atayım hadi.
Dondum abi. Abi.
Hadi yüz. Çeksene oğlum.
Abi kurtar.
Şuraya gel, şuraya gel.
Abi yapma abi, ıslandım abi ya.
Hadi yüz.
Abi yapma. Açacağım ya.
yüz liralık havuz bu. yüz, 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 yüz.
Abi.
yüz al sana yüz liralık havuz hadi.
Abi yapma.
Ben oraya poşet
<laughs> Yeter yeter.
Çıkma çıkma.
Hocam ittirme, burası sağlam değil.
Çıkma. Çıkma.
Diyeceksin abi.
Bu arada şimdi paramızı da alalım kameramanımızdan. Videomuzu devam ettirelim.
Ver kameraman şuna bir lirasını.
Ver.
bir lira ver. iki lira verme, olmaz. Al onu doya doya ye. Tamam mı abi? Doya doya ye. İstediğin her şeyi al. Tamam mı abi? Doyur karnını.
Dilenmek serbest mi? Dilenmek. Sorun olur mu?
İyi bir eziyet olur aslında. Olur. Kabul.
Dilensem.
Kabul.
Dilensem. Konsept bozulur mu? Bence bozulmaz.
Bozulmaz.
Sonuçta bir lirayla hayatta kalıyor.
Evet.
Dilenciler de bir lirayla hayatta kalıyor.
Yani.
Para babasıyım.
Tamam.
O zaman
Dilenebilirsin. Daha da eziyet. Ben sana bir lira veririm. Atarım şöyle. Önüne. Al lan. Dilenci deyip kafana vururum.
arkadaşlar buradan geçelim. Karnımızı doyuralım. Bakın karnımı nasıl doyuracağım bir lirayla.
Doyuracakmış. <laughs>
Siz de görün. Seyredin.
Tabii.
Takipte kalın ama denediklerim sakın denemeyin. Çünkü mideniz bulanabilir.
<laughs> Şöyle bir şey var abi şimdi.
Hadi hep beraber geçelim.
Hem kural gereği bir liralık, yani şuradan şuraya kadar. Fazla gidemezsin abi, ben seni burada indireceğim.
Nasıl? Hayır oğlum, olur mu?
Oto, otostop mu çekersin, ne yaparsan yap.
Oğlum. Oğlum bari.
Yok abi öyle bir şey yok. Bak şu dubaları geçeceğim, tam oraya geçeceğim bir de.
Bari. Yemek yemek yiyeceğimiz yerin oraya kadar bari bari bırak.
Yok abi öyle şey yok.
Oğlum.
Bak ben seni burada indireceğim. Kendi başına git. Otostop mu çek? Bak tırcılar geliyor arkadan.
Oğlum manyak mısın?
Hadi abi.
Oğlum manyak mısın?
Abi yok öyle bir şey. İneceksin.
Oğlum beni polofoş ederler.
Abi
Kaç para?
ineceksin. İn arabadan abi. İn. İn arabadan.
Oğlum böyle şey mi olur?
Abi olur bir liralık bu kadar. Otobüse bir lira versen seni bir indirir, bindirir, geri indirir yani.
Oğlum manyak mısın?
İneceksin abi. Abi lütfen iner misin arabamdan? Abi in arabadan, olmaz. İneceksin.
Oğlum hayır.
Abi in. Ya nasıl?
Sür sür.
Yok bekle. İneceksin ya, öyle şey olmaz.
Sür oğlum arabayı. Oğlum ne yapıyorsun? Ey arabaya gel Yüksel. Arabaya gel. Oğlum deli misin?
İn abi arabadan. Yok öyle bir şey yok. İneceksin abi. İneceksin.
Oğlum yapma.
Bak. Bak şuradan gel.
Yüksel.
Zaten şort da giymişsin. Aç bacağını, otostop çek. Hadi abi ineceksin.
Oğlum kamyon geçiyor, kamyon bırak.
Abi olmaz öyle şey. Hadi görüşürüz abi.
Oğlum manyak mısın?
<laughs> Abi hadi görüşürüz.
Beni burada bırakma oğlum böyle.
Ahmet çek.
Yüksel.
Arkadaşlar otostop çek. Bekliyorum Tarsus'ta. Hadi görüşürüz.
Oğlum bir lirayla manyak mı lan bu böyle beni, beni burada böyle bıraktı? Yüksel. Gitme gitme. Hey. Yemin ediyorum şu an hayatımın İnşallah tecavüz etmezler. Allah! İnşallah tecavüz etmezler.
Sen Allah belanı versin. Oğlum niye beni burada bıraktı ya? Ya ben böyle gelemem ki. Ya şunu arayayım ben. Burada bana böyle tecavüz ederler. Şunu ben arayayım en iyisi. Arayayım söyleyeyim, ne yapayım? Kamyoncular geçiyor burada. Durmaz ya kimse. Alo. Ya gel beni al ya. Allah rızası için oğlum, burada manyak mısın? Otostopa zaten durmuyorlar. Gel beni al. Gel beni al, tamam orada bana eziyet edersin, sorun yok. Gel beni al, burada böyle olmaz. Hadi. Allah'ın belası geliyor. Manyak mı? Gel gel. Ya Allah rızası.
Hayırdır güzelim, yolda mı kaldın?
Allah senden razı olsun, beni orada bırakmadın vallahi var ya. Beni var ya orada ele güne bıraksan beni orada akbabalar yerdi yerdi.
Acıdım. Acaba bıraksam mıydım diye düşündüm de.
Yerdi. Yemin ediyorum var ya, tırcılar var ya bana böyle yapardı böyle. Oo. Normalde burada karı resimleri olur ama sende badici erkeklerin resmi var.
Genelde buralarda hep kadın resimleri olur da sende hep zenci zenci erkekler var burada.
Ederim dedim.
Görebileceğim en hain köpeklerden birisi, ben biliyorum.
Teşekkür ederim abi.
Bu arada arabayı bağırtma. Çimenlere girme.
Çimenlere girme. Ah çimen.
Çimenlere girme.
Ah.
Çimenlere girme, çimenlere girme. Ne yapıyorsun, motora bağırma! Motora bağırma, ikiye al! İkiye al!
Abi hadi gidelim A V M'ye. Karnımızı doyuralım da. Yani sen bir lirayla ne yiyeceksin?
Bir liraya ne yenir ki?
Vallahi bir bok da yenmez abi. Şimdi açık konuşmak gerekirse. Üzülme abi ya. Bir şey olmaz. Şimdi bugün de aç kal ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum.
Heh. Ne yapacaksın?
Ee, bir lirayla bir lirayla gün geçirilir. Aslında nasıl geçirilir biliyor musun?
Nasıl abi?
Acaba şuraya geçsem çok kısa beş dakika dilensem.
Dur, aklıma gelen.
Dilensem olmaz mı? beş dakika.
Aklıma o gelmişti biliyor musun abi? Abi bu kadar kendini küçük mü düşüreceksin?
beş dakika. Abi karnım aç.
Sana bir lira da ben veririm.
Karnım aç.
Ama tam da bu halle sana kimse para vermez abi, şu haline bak.
Ne var ki oğlum halimde? Ayıp ediyorsun.
Nasıl yok?
Ne var halimde?
Yok abi, zengin falan sanarlar yani.
Yok oğlum bir şey olmaz. Allah rızası için.
Yok, para vermezler arkadaşlar, vermezler.
Allah rızası için. Allah rızası için desem vermez mi kimse?
Yok vermez abi. Kimse vermez, dilencileri sevmiyoruz.
Niye vermesin ya? Şu Türkiye'de şu Türkiye'de
Ben, ben vermem. Böyle bir dilenciye ben para vermem. Yani.
ihtiyacım var, yolda kaldım.
Bana ne? Yürüyerek git.
Yolda mı kalayım? Hala yolda, yolda mı kalayım?
Yürüyerek git. Yürüyerek git evine abi.
Yapma ya.
Biz gidiyoruz A V M'ye.
Vermez misin benim gibi birine?
Yok abi vermem.
Desem ki abi ihtiyacım var, karnımı doyuracağım, açım beş lira.
Yok. Git bokunu ye derim abi.
Oğlum ben gideyim o zaman arabadan bir tane tişört mü giyeyim? Ne yapayım bu?
Eski bir şey varsa donman bir şeyler giy abi.
Eski bir tane tişörtüm var arabada.
Tamam o zaman onu giy abi.
Onu mu giyeyim?
<laughs> Aha geliyor geliyor. <laughs> Dilenci geliyor.
Ulan var.
<laughs> Dilenci.
Ulan var ya, Allah rızası.
Tamam da bu halde de sana bir şeyler vermem.
Allah rızası için vermez mi?
<laughs> Sana bence az bir şeyler yapmak lazım abi. Şöyle bir şuraları falan yırtmak lazım.
Oğlum ne yapacaksın? Oğlum manyak mısın?
<laughs> Yırtalım yırtalım.
Oğlum dur dur. Deli misin?
Abi yırtalım yırtalım, olmaz.
Oğlum manyak mısın? Hayır hayır.
Olmaz olmaz.
Hayır yüksel. Yüksel hayır yüksel.
Abi.
Lan yüksel.
<laughs>
Yüksel. Oğlum insanlar bakıyor. Oğlum manyak mısın lan?
Abi bir şey olmaz. Şuradan da yırtalım, bir şey olmaz.
Oğlum manyak mısın?
Abi bir şey olmaz olmaz.
İnsanlar bakıyor. Oğlum bak.
Yoksa para aç kalırsın. Aç kalma. <laughs> Aç kalmayacaksın. Aç kalmak istiyorsan yapmam.
Senin için yapıyorum bunu. Senin için abi.
Allah rızası için.
Zaten bak tişört eski.
Bir saniye.
<laughs>
Kalbim gitti. <laughs> Allah rızası için. Allah rızası için. Yüksel. Yüksel.
Abi bir şey olmaz.
Yüksel. Tamam dur. Dur. Dur.
Abi dur şuradan. Bunu nasıl yırtacağız ya? Bir şey yok mu ya?
Şuradan şuradan şuradan. Isır ısır. Isır. Bir dakika ısır.
Isırmayacağım.
Isır bir dakika. Bir dakika ısır. Isır.
Isırmayacağım.
Isır. Aa, tuttu abi, abi tuttu. Abi tuttu. Oo, oo, Heh. Amına koyayım. Ne köpek insansın. Az yırt, az yırt. Az yırt. Mantıksız iş yapma. Mantıksız iş yapma.
Tamam. Az az yırtacağım abi. Barınağımı sokayım mı?
Oğlum yapma ya. Allah rızası için yüksel. Yüksel. Tamam dilenmeyeceğim. Tamam bırak dilenmeyeceğim. Tamam bırak dilenmeyeceğim. Bırak dilenmeyeceğim.
Şimdi para verirler sana.
Oğlum.
Geç abi hadi. Hadi git lan.
Oğlum.
Hadi git lan. Şurada otur. Gel abi. Gel gel.
Oğlum insanlar bana bakıyor. Lan benim sosyal ankastrem, ankastrem var benim sosyal.
<laughs> Gel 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 gel. Sen abi.
Oğlum beni dilenci değil orospu etti. Yüksel. Yüksel. Allah rızası için.
Allah tuttuğunuz altın etsin.
Allah Allah.
Ay yazık dilenci. Aç mı kaldın?
Allah senin belanı versin.
Susuz mu kaldın?
Allah senin belanı versin.
Susuz mu kaldın abi?
Allah senin Allah senin tuttuğunu taş toprak etsin, belanı versin seni.
Hadi abi ben şimdi şeyler yiyeceğim de sen ne yedin? Açsın. Hiç param yok. Altı liralık bir şey. Yani düşünüyor musun?
Patates eder mi buna?
Ne?
Patates alsam sadece patates.
Yok vermezler.
Niye?
Patates nereden baksan otuz kırk lira var.
kırk lira mı? Oğlum patates otuz kırk lira olur mu ya? Olur tabii abi. Bir tane patates alsam olmaz mı? Desem bir tane patatesi bana.
Bir tane olabilir.
Yani şey bir tüm patates.
Bir tane olabilir abi.
Bir tüm patates.
Evet.
Olmaz mı? Daha var orada bak altmış beş.
Olabilir.
altı liraya bak orada şey var.
Bu altmış beş lira abi.
Oğlum altı lira gördüm lan ben onu.
Yok orada teyze verdi ya ben göremedim.
Açlıktan yemin ediyorum var ya altı lira gördüm onu.
Evet şimdi <laughs> yemeğimi yiyorum. TayFUN abi ne yapıyor? Herhalde dileniyordu bir yerlerde. Biz hamburgerimizi aldık. yüz liraya. Bekliyoruz şimdi TayFUN abi. Aha geliyor o da geliyor. Bak. <laughs> Birinin masasından almış herhalde. <laughs> Birinin masasından aldı getirdi.
Oğlum manyak mısın?
<laughs> Dilenci.
Sus ya.
Dilenci gitti masalardan topluyor. Ya abi yeme millet tükürmüştür ya. Ağzından çıkartmıştır ya.
Çocuk.
Bak bak.
Çocuk yedi çocuk çocuk.
Şuna bak ya. Adam ısırmış atmış ya. Iy.
Oğlum çocuk yedi ben gördüm. Çocuk yiyordum.
Şimdi çok mu açsın ya? Doymam ki sen bunu, doyar mısın?
Doymam da yapacak bir şey yok ki.
Bir şartla sana hamburgere bir, bir ısırık verdirim abi. Bir ısırık abi.
Ne?
En büyük Galatasaray diye bağıracaksın.
Ya onu geç.
Diyeceksin. Diyeceksin. Tamam aç kal bana ne abi, aç kal.
Yok oğlum.
Ya hamburgerin de güzelliğine bak ya.
Aç kalırım.
Baksana abi. <laughs>
Aç kalırım ama demem. En büyük Galatasaray. Aç kalırım ama demem. En büyük Galatasaray. Aç kalırım ama demem. Ketçaba batırsam olur mu? Oradan az içsem olur mu?
Eee başa ise.
Kuru kuru boğazımdan gitmiyor.
<laughs> Bakın.
Ağzıma bir...
Buradan şimdi spor salonuna gidiyoruz var ya, seni bayıltacağım.
Hadi bak.
Sana söz, herkesin beklediği senin dayak yeme anın geliyor.
Evet, ringlere geri döndüm. TayFUN abinin içinden geçiyorum şimdi.
<laughs> Ulan var ya, bunun yedi, bunun yedi dayak, bunun yedi dayakları, bunun yedi dayakları insan yese zaten var ya.
Aç aç. Aç aç bir de var ya. İyi dayak. Heh. Heh.
Yani
Zamanında çok dövdüm tabi. Şimdi göstereceğim.
sen mi?
Tabi. Biz de deriniz.
Bugün
De deriniz öyle şey yapma yani bize.
bugün birçok kişinin videoların altına yorum yapan birçok kişinin hayali senin dayak yemen. Bunu görmek istiyorlar.
Bunu kimse göremez.
Ben de ben de bugün takipçilere söz veriyorum. Bugün seni burada döveceğim.
Demek
Takipçilerimin isteğini yerine getireceğim.
göstereceğim.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi
TayFUN abi daha da döveceğim. İzlemede kalın arkadaşlar.
Yüksel'i bugün döveceğim zaten baştan belliydi. Bana bugün yaptıkları, o süs havuzunda beni ıslattıkları, bunları, bunları ben bunları ben asla unutmam, asla bırakmam.
Olsun. Olsun. Otostop çektirdim. Yürüttüm.
Arkadaşlar bugün bu bir liralık serüvenimizde daha fazla yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Karnımızı doyurduk, eğlendik, yüzdük elimizden geldiğince.
Dövüştük.
Serinin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Videoların devamı için like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar takipte kalın. Yorum yapmayı unutmayın.
Yüksel'in
TayFUN abi yapmamı istediğiniz her şeyi yorumlarda belirtin. Hepsini teker teker uygulamaya devam edeceğim. Kazanan ben.
bu tarz içerikler için kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Daha fazlası için Yüksel'e yapılmasını istediğiniz bütün eziyetler ve cezaları aşağıda yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.